Sorgulanmamış kabuller. Kendini tanımak isteyen, insanın ne olduğu konusunda anlam arayışına giren herkesin yapması gereken ilk şey, hayatını şekillendiren temel soruları sormaktır. Ben kimim? Neyim? Ne olmak istiyorum? Bu sorulara verilecek sağlıklı cevaplar, insanın varlığının bilincine ulaşmasını sağlar. Ama dikkat edin, zihinde beliren bu cevaplar mutlaklaştırıldığında arayış. Oysa hayat boyu öğrenme merakı ve doğruyu arama çabası sürdürülmelidir. Bilgisizliğinin farkında olan insan, varoluşsal anlamda kendisini kuşatan her şeye sorgulayıcı bir bilinçle yaklaşır. Bu tutum, bireyin doğduğu andan itibaren türlü etiketlerle sınırlandırılmasına karşı kendi kalabilme mücadelesidir. Doğruluğu kesinleşmemiş bir bilgiyi doğru kabul etmemek, acelecilikten ve önyargıdan uzak durmak. İşte özgürleşmenin ilk adımı budur. Çünkü insanı yanlışlara sürükleyen iki temel zaaf vardır. Acele karar vermek ve önyargılı yaklaşmak. Bunlardan uzak kişi daha az hata yapar, daha sağlam bilgiye ulaşır. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan insan, aslında hem sonunu hem başlangıcını hazırlamaktadır. Bu gidişin tek istisnası, ön kabullerini sorgulayan, onları aşabilen kişilerdir. Tarihe baktığımızda bunun örneği çok azdır. Çünkü bilgiden çok zanna tutunan, kesinlikten uzak doğrularla yetinen birey, sağlam bilgiye ulaşamaz. Bu nedenle bilmemiz gereken ilk şey şudur. Hiçbir şey bilmediğimizi bilmek, şüpheci ve sorgulayıcı bir yöntem, ortak doğrulara ulaşmanın köşe taşlarını döşer. Böyle bir tavır, insanı fıtratına, yaratılıştan gelen sağduyusuna döndürebilir. Peki bu zindandan nasıl kurtulabiliriz? Hayatımızı, tercihlerimizin dışında bize dayatılmış bilgi, inanç ve alışkanlıklara göre düzenlersek, o hayat bize ait olmaz. Böyle bir yaşam tutarsızlık ve çelişkiyle doludur ve kaçınılmaz olarak mutsuzluk getirir. Bu yüzden yapmamız gereken, sorgulamadan kabul etmekten vazgeçmektir. Ezberlenen bilgi asla imana dönüşmez. Özgürleşmenin ilk adımı soru sormaktır. Çünkü düşüncelerimizi sorularımız belirler. Düşünmek dediğimiz şey aslında kendimize sorular sormak ve onlara cevap aramaktır. Öğrenme buradan başlar. Zihnimizdeki duvarları yıkacak olan da budur. Doğru sorular sormak. Bugün din adına ya da ideolojiler adına iddia sahibi olanların çoğu, inandıklarını söyledikleri kaynaklara vakıf değildir. Allah adına konuşanların, Allah'tan gelen ilkelerle tarih boyunca üretilmiş yorumları ayırt edememesi, özgürleştirici öğretileri perdelemekte, hayatı cehenneme çevirmektedir. Aynı şekilde çeşitli izimleri savunanların en büyük zaafı, bilgi kaynağı kabul ettikleri kişilerin de birer insan olduğunu unutmalarıdır. Onların tarihsel ve kültürel şartlarını yok sayarak mutlaklaştırmaları, bu şahsiyetleri putlaştırmaları, bireyin özgün varlığının önünde en büyük engeldir. İşte bu engelleri aşmanın tek yolu vardır. Özgürleştirici sorular sormak. Çünkü cevaplar sorulardadır. Kendimize ve çevremize yönelttiğimiz sorularda. Esen kalın, Kur'an ile kalın.